Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde yapabileceğiniz, gerçekten tek seferde dahi muhteşem sonuca ulaşabileceğiniz şahane bir bakım önerim var. Bugün arkadaşlar şöyle hafif yavaş yavaş kış geliyor. Her taraf bembeyaz kara bürünmüşken bizler de cildimizde bembeyaz bir efekt yaratalım istiyorum. Eğer ki cildinizde lekeleriniz varsa lekelerinizi giderecek, aynı zamanda anti-aging özelliğiyle sarkmaları toparlayacak şahane bir bakım hazırlayacağım. Gerçekten ben bunu her sonbahar sonu böyle kış başlangıcı yapıyorum. Kar beyazı cilt elde etmek isteyenler için cildinizin rengini anında iki ton açacak şahane bir bakım oluyor. Evde hepimizin mutfağında bulunan malzemeler gerçekten çok pratik bir şekilde bunu saniyeler içerisinde hazırlayıp uygulayıp etkiyi anında sizler de görebilirsiniz. Şimdi hemen arkadaşlar bu tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle şöyle karıştırma kabımızı alalım. Bu tarifimi arkadaşlar ben yine hatırlatayım. Ben her seferinde taze taze hazırlayıp kullanıyorum. Hani bunu yapalım bol bol buzdolabına kalsın zaman zaman kullanalım şeklinde maalesef olmuyor. Birazcık güzellik istiyorsanız güzelliğinize önem vermeniz gerekiyor. O da hazır zaten bütün malzemeler çok basit, çok pratik elimizin altında. Taze taze her şeyin gerçekten tam tazesini kullanarak daha güzel sonuçlara sizler de ulaşabilirsiniz. Bu tarifte arkadaşlar hem anti-aging özelliği üst safhada olsun hem de vücudumuzda oluşmuş olan o kahverengi lekeler, özellikle omuz bölgesinde oluşan çillerde de çok etkili. Ben buradaki çilleri de gerçekten bunlarla beyazlatıyorum. O yüzden sizler de bu şekilde bu tarifi kullanabilirsiniz. Hem sizin cildinizde anti-aging özelliğini sağlayacak bir numaralı besinimiz tabii ki de üzüm. Üzümün içerisinde biliyorsunuz ki antioksidanlar çok yüksek. O yüzden ben de üzümden yararlanacağım. Şöyle üzümü bir baş kısmını kestiriyorum. Daha sonrasında arkadaşlar tabii ki de bu işlemi yaparken dikkat edelim. Hafif hafif kesikler atıyorum ve üzümü sıkıyorum. Hani burada çok fazla üzüm suyu çıkmayacak ama emin olun buradaki arkadaşlar üzümün enzimi bizim için önemli. Şöyle o istemiş olduğumuz enzimleri elde edelim. Ben bir tane daha üzümden yararlanacağım. Ben bunu normalde şöyle söyleyeyim, yaparken yaklaşık üç dört tane üzümün büyüklüğüne göre üzüm kullanmanız yeterli oluyor. Ben arkadaşlar şöyle iki tane daha sıkacağım. dört tane olsun çünkü benim üzümlerim çok aşırı büyük değil. Ben genelde siyah üzüm de kullanıyorum. Onlar daha iri olduğu için daha büyük oluyor. O yüzden onlarla üç tane yeterli oluyor. Şöyle beyaz üzümlerden dört tane kullanacağız. Sizlerin de aklında bu şekilde kalabilir.
Üzümün içerisinde gerçekten sayamayacağımız kadar o kadar güzel enzimler var ki sadece arkadaşlar üzümü yüzünüze uygulamakla da kalmayın. Üzüm besin olarak tüketerek de kolajen sentezini içeriden desteklerseniz yapmış olduğunuz tarifleriniz çok daha hızlı bir şekilde sonuç gösterir. Ben şimdi üzümleri yan tarafa alıyorum. Şimdi arkadaşlar içerisine şöyle C vitamini ile de biliyorsunuz ki kolajen sentezini arttırmak gerekiyor. Birkaç damla limon damlatacağım. Limon gerçekten benim cildime çok güzel bir duru beyazlık veriyor. Sizler de limon kullanmanızı tavsiye ederim. Ama burada hassas ciltler varsa burada kullanacağınız limon miktarı çok çok az olmalı arkadaşlar. Şimdi tam bir E vitamini kaynağı geliyor. Biliyorsunuz ki bu soğuk kış günlerinde öncelikle cildimizi nemlendirmemiz gerekiyor ki herhangi bir kırışıklık oluşmasın. O yüzden de sizin kullanabileceğiniz en güzel E vitamini kaynağı tabii ki de yulaf. Yulafı bu şekilde kullanmayacağım. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde ben yulafı şöyle yulaf unu haline getirdim. Kahve öğütme makinesini arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bunu halledebilirsiniz. Saniyelerinizi alacak. O yüzden sizler de yulafı bu şekilde toz haline getirin ve bu şekilde kullanın. Çünkü çok daha zengin bir E vitamini içeriği var. Şöyle bir buçuk kaşık kadar yulaf ununu ilave ediyorum. Ve ilk önce bir bunları karıştıralım. Yulaf arkadaşlar cildinizin sıkılaşmasını da sağlayacak. Eğer ki genişlemiş gözenekleriniz varsa gözeneklerinizi küçülterek gerçekten cildinizin toparlanmasına yardımcı oluyor. Ve şimdi de kolajen sentez dedik. Cildimizin bembeyaz, gergin, gerçekten o Japon kızlarının cildi gibi güzel olmasını istiyorsanız burada arkadaşlar birazcık proteine ihtiyacımız var. Protein kaynağımız tabii ki de yumurtadan geliyor. Protein gerçekten cildinizin sıkılaşmasını sağlayacak. Burada protein tabii ki de herkesin anlayacağı gibi yumurtanın akından yararlanacağız arkadaşlar. Çünkü yumurtanın sarısı biliyorsunuz ki çok yüksek miktarda kolesterol içeriyor. Ve evet arkadaşlar hızlıca yumurtamızı kullanıma hazırlayalım. Şöyle yumurtamızı kıralım. Yumurtamızın sarısıyla beyazını kesinlikle birbirine karışmadan ayırıyorum. Bu kısmı birazcık uğraştırıyor ama şöyle görmüş olduğunuz gibi yumurta akım hazır benim. Şimdi bunun arkadaşlar hepsini değil yarısını içerisine ilave edeceğim. Çünkü hani ben bunu buzdolabında bekletmiyorum. Taze taze kullanıyorum. Eğer ki iki kişi için hazırlıyorsanız bir taneyi kullanabilirsiniz. Ama bir kişi için çok geliyor. O yüzden de ben yarım yumurta akını da içerisine ilave ettikten sonra şöyle hepsini güzelce çırpıyorum. Hatta bu kaşıkla değil, ben çatalla çırpmaya devam edeceğim ki çok güzel bir forma karışsın.
Şöyle iyicene hepsi homojen olana kadar, güzel bir form yakalayana kadar çırpalım. Şimdi arkadaşlar gerçekten kozmetik sektöründe çok sık kullanılan ve hemen hemen aldığımız tüm cilt bakımlarının içerisinde olan bir numaralı temel malzemelerden bir tanesinin içerisine ilave edeceğiz. Nişasta. Nişasta cildinize pürüzsüz bir görünüm veriyor, aydınlık veriyor. İçerisinde yine aynı miktarda yüksek oranda arkadaşlar E vitamini var. Bu da sizin daha pürüzsüz bir şekilde cildinizin böyle ay gibi parlamasını sağlayacak bembeyaz, kusursuz, bembeyaz arkadaşlar, kusursuz, gergin bir cilt görünümü istiyorsanız kesinlikle nişastayı bol bol cilt bakımlarınızda kullanın. Emin olun pudra sektöründen, makyaj pudralarından tutun da tüm cilt bakımlara kadar hepsinin içerisinde bol miktarda nişasta bulunuyor. Nişasta zaten cildinize sürdüğünüzde o bebeksi yumuşaklığı hissedeceksiniz. Şöyle bunu da karıştırıyorum iyicene. Görüyorsunuz kusursuz bir form elde etmeye başladık. Ben şimdi bunun içerisinde tabii ki de olmazsa olmaz iki ilavem var. Bunlardan bir tanesi Bunlardan birincisi tabii ki de gül suyu. Gül suyu kadar arkadaşlar cildimize dost başka bir bakım maalesef bulamıyoruz. Çünkü cilt pH 'ımızı dengeleyici en güzel tonik görevi gören bakımlardan bir tanesi gül suyu. Şöyle iki üç damla kadar gül suyunu içerisine ilave ediyorum. Ben gül suyunu sadece tonik olarak da kullanıyorum. Maskelerimin içerisinde de kullanıyorum. Cildimin sebumunu dengelediği için siyah nokta oluşumunu, sivilce oluşumunu kesinlikle anında durduruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle hepsini güzelce karıştıralım. Gül suyunun zaten buna çok da güzel, hoş bir kokusu da var. Şimdi kokusu kadar etkileri de sizi büyüleyecek şahane bir ilavem daha olacak. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kendi ev yapımı hazırladığım limon yağından kullanacağım. Limon yağı gerçekten cildinizi beyazlaştırmak isteyenler için, cildinde kolajen sentezini arttırmak isteyenler için bir numaralı tercihlerden biri. Arkadaşlar limon yağı çok konsantre olduğu için şöyle gerçekten iki damla kadar kullanmakta fayda var. Çok ölçülü olalım. Cildimizi tahriş etmeyelim. Şöyle hemen hızlıca içerisine aktarıyorum. Ben limon yağını evde kendim hazırlıyorum. Ayrıca limon yağı istenmeyen tüyleri ortadan kaldırmak için de çok etkili. O yüzden aşağıya linkini bırakacağım. İsteyenler bu tarifi evlerine rahatlıkla hazırlayabilirler. O kadar ucuza mal oluyor ki gerçekten hazır limonlarla bolken bu tarifi sizler de evinizde hazırlayın. Cildinizi beyazlatın, istenmeyen tüylerden kurtulun. Her derde deva denilebilir. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlıca Hepsini karıştıralım. Mükemmel hem krem kıvamında şahane bir maske elde ettik. Peki bu maskeyi nasıl uygulayacağız? Bu çok önemli. Yüzünüzden günün stresini uzaklaştırın, makyajınızı temizleyin, cildinizi arındırın. Daha sonrasında arkadaşlar bu maskeyi bir tabaka şeklinde sürüyoruz. beş dakika kadar yüzümüzde kalıyor. Sonrasında üzerine ikinci tabakayı sürüyoruz. Birazcık dolgu efekti de verdiği için cildinizi böyle hem toparlayıcı, hem kırışık açıcı, hem cildinizi beyazlatıcı şahane bir bakım olduğu için bunu iki katman şeklinde arkadaşlar yüzümüze uyguluyoruz. Benim tarifim bugünlük sizler için bu kadardı. Umuyorum sizler de bu tarifimi kullanır ve sizinle birlikte gençleşmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok ama çok memnun olurum. Aşağıya Instagram adresini bırakıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize güzel, sağlıklı ve gerçekten yaşınızı aldıkça gençleşeceğiniz şahane yıllar diliyorum. Sağlıkla kalın.